Eda! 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 Kalk, kalk, baban yok ortalarda.
Muhtemelen senin gazabına dayanamayıp kaçmıştır anne.
Ama bu sefer gerçekten yok. Bir ara ona kızdım, dışarı yolladım. Şimdi çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor.
Hmm, neyse ben bulurum onu ama muhtemelen artık bu şatoya ikimiz de geri dönmeyiz.
Ne? Daha neler? Yok babasıyla evi terk edecekmiş de bilmem ne. Taci, nerelerdeydin sen?
Benim yanımdaydı Duducuğum. Eda'cığım her şeyi biliyorum. Neyse ki çok geç olmadan seni koruyabileceğim. Peri kocalardan.
Ne, ne demek istiyorsun sen Perihan?
Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun. Bir anne olarak Eda'nın evlenmesi için beni bile ayartacağına kızının hoşlandığı erkeği tanımaya çalışsaydın.
Aa, daha neler? Tarık denen o zibidiyi mi tanımaya çalışacağım? Daha bugün tanışmışlar, ne hoşlanması?
Sen ilk bakışta aşk nedir bilmez misin? Bak Eda'ya, gözlerine bak. Basbayağı beğenmiş onu.
Hmm, evet, hem o hayatımda sihir yapmadan gözlerimin içine bakarak konuşan ilk erkek.
Aman eksik olsun. Kedi olacağımı bilsem onu Eda'ya yaklaştırmam. Bir tane fani damat yeter, ikincisini hiç çekemem.
Duducuğum istersen bunları daha sonra düşün. Sen şimdi bir hafta Gargamel'in yanında kal da gör bakalım gününü.
Perihan, canım arkadaşım, beni o kötü büyücünün yanına göndermezsin değil mi?
Bal gibi de gönderirim. Hani o senin Sihirsel Bilimler Fakültesinden en iyi arkadaşındı. Birlikte bir güzel tatil yaparsınız işte.
Hayır! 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 Hayır!
Sağ ol Perihan teyze, ilk defa bana iyilik yaptın.
Sen iyi olursan herkes de sana iyi olur hayatım. Hadi hadi hazır annen gitmişken Betüş'ün evine git. O genci daha yakından tanı ki doğru adam olup olmadığını hep birlikte öğrenelim.
Tamam, ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz baba.
Sana iyi şanslar kızım.
Görüşürüz Perihan teyze.
Ee Taceddin, kaldık mı baş başa? Hadi gel bir güzel dertleşelim.
Dertleşelim vallahi Perihan. Sen benim en vefalı dostumsun.
Aa, aa, yakaladım. Sonunda yakaladım. Allah'ım şükürler olsun, sonunda yakaladım.
Ne yakaladın Avni, ne?
Balık yakaladım karıcığım. Balık yakaladım.
Balık. Pardon.
Cahilliğime ver Avni ama bizim evin altında deniz var da ben mi bilmiyorum Avni ha? Nerede yakaladın balığı? Nerede? Neredesin? Ha nerede yakaladın Allah? Allah kahretmesin seni. Sen şuna yine periler gördüm desene. Ha? İyi saatte olsunlar geldiler desene.
Tamam karıcığım sinirlenme bak.
Sinirlendim.
Perilerden bahsedecektim sana, tam bahsedecektim ama birden baktım gözleri kapalı. E tabii ben sana gösteremeyince sen de göremiyorsun. E sen göremeyince ben perilere inanmazsın sandım, korktu.
Ya! Göster Avni. Göster. Neredeymiş o periler ha? Göster. Göster de bitsin artık bu işkence. Allah kahretsin seni. Şu halimden bile faydalı yine gözünü dışarılara diktin değil mi? Bittin sen Avni.
Ay, ay, görüyor musun?
Bittin.
Bu kaç, bu kaç.
Görüyorum. Görüyorum ama sen söyle bakayım bu kaç?
Görüyor, yaşasın, görüyorsun bak.
Gözüne vurayım da. Gözüne vurdum. Ha bu kaç?
Bak, bak, bak.
Karşı gelme falan ha.
Her şeyin geçmesine çok sevindim. Ama içimden bir ses annemin bu sefer başaramayacağını söylüyordu zaten.
Yine de ben her şey için teşekkür ederim Betüş. Sana yaptıklarıma rağmen sanki sen benim ablammışsın gibi davrandın.
Canım benim, biz kardeşiz. Aa, işte öbür kardeşler de geldi.
Be. <laughs> Oho, merhaba kızlar.
Birbirinizi bulmanıza çok sevindim.
Ya onu çocukken hep birlikte oynadığımız parkta buldum.
Belki de bazen çocuk kalmak lazım.
Bilmem. Belki de.
Aa, çocuk dedim de hadi gel çocuklara bakalım ne yapıyorlar.
Aa, hakikaten bakalım. Ya bugün onları istemeden çok kırdım.
Evet ama oyun oynuyorlarsa onlara kızmak yok.
Bilmem vallahi. Düşünürüz. <laughs>
Pembe rüyalar, beyaz düşler artık gerçek bizim evde. Annem, babam ve bizlerle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.